YouTube selamlar. TFT yakında set 8 geliyor arkadaşlar ve set 8 ile birlikte oyun baştan aşağı tamamen değişiyor. Öncelikle ejderler kesinlikle gidiyor ve iki birimlik yer kaplayan karakterler kesinlikle gidiyor. Artık kafamız rahat olacak. Yıllardır bu oyunu oynayan birisi olarak söylüyorum. İki birimlik yer birazcık bunaltıcı oluyordu ve baymaya başlamıştı. Set 8 ile birlikte bunun kalkması da eminim ki benim gibi birçok oyuncu için daha keyifli kılacaktır oyunu. Bu setle birlikte şimdiye kadar TFT'de görünmemiş şeyler geliyor arkadaşlar. Gerçekten yeni muazzam şeyler var. Dilerseniz birlikte göz atalım. Bununla alakalı bir ön izleme videosu var arkadaşlar. Bunu izlemeden önce şurada bir kaynak buldum böyle bir siteden. Gelin buradan bakalım ne demiş mesela. Yaklaşık zaten bir sette ortama 65 şampiyon oluyor. Zaten 35 tanesini hani şey yapmışlar, göstermişler falan diyor. Bunları çok okumayacağım. Şöyle bir göz atalım. Bunları zaten videoda göreceğimiz için şimdi çok bakmıyorum. Mesela Zac var burada. Şimdiye kadar peki Discord'da da bugün yazmıştım. Demiştim ki oyun gerçekten Marvel ve DC evrenine dönecek bir tık diye. Çünkü seçtiğimiz eklentilerle hani bildiğin kahraman ve süper kahraman temalı bir set geliyor zaten. Süper kahraman da yapabiliyoruz. Böyle baş belası kötü bir şey de yapabiliyoruz. Videoya geçmeden önce bakalım hangi karakterler geliyor. Evet. Viego geliyor, Ekko geliyor, Rammus, Jinx, Vi var, Camille'ımız var, Alistar, Lux, Bel'Veth, Riven, Kayle ve Yuumi. Bu buzdağının görünen kısmı. Burada olmayan ve benim bildiğim gelecek karakterler arasında Blitzcrank de var. Allah'ın cezası yine geliyor Blitzcrank. Yani oldum olası TFT'de Blitzcrank'leri sevmemişimdir. Bir yandan da iyi arkadaşlar. Çünkü TFT oyuncularının çoğunluğu biliyorsunuz genelde böyle karşılaşacağı rakiplerine göre dizilim yapmayı pek sevmiyor. Tabii yüksek havada böyle değil. Hani kimle karşılaşacaksak onlara göre dizilim yapıyoruz ama ya en azından hani şu korkuyla oynayacağız artık. Ulan Blitz şimdi BC falan koyar. İşte ben şu Kerim'i gidip en köşeye koymayayım abi. Aman çekerler mekerler. Emek emek yaptık yani, üçledik çocuğu. Kime gitmesin. Anladın mı? Buna dikkat edeceğiz. Blitzcrank gelecek. Rammus çok kanser olacak. Videoyu izleyelim de ondan sonra gerekli konuşmayı yapalım arkadaşlar. Hadi videoyu izleyelim.
Hey everyone, I'm Mort, the gameplay director on TFT, and I'm here to discuss our next set, providing a few spoilers on traits and units to come, as well as an update on TFT's mechanic. Fight tactics, Monsters Attack.
Canavar istilası işte. Tema böyle.
Absurdity ensues as an unlikely group of heroes band together against titanic awakened threats. Welcome to Spatulopolis, a city brimming with heroes, threats, and their resulting wreckage, mind the debris. Coming patch 12.23, our next set brings a new set of traits more heroic than anything the Convergence has seen. It'll also herald the return of familiar favorites like Mech and Star Guardian, but with big twists from their Galaxy's counterparts.
Yıldız muhafızları, Yuumi falan, Lux. Bunlar geliyor arkadaşlar. Açıkçası özlemiştim. Devam. Bu arada videoyu sarda sarda izleyeceğim arkadaşlar. Hani baştan sona çok izlemeyeceğim. Önemli yerleri koyacağım. Video çok uzamasın diye. Lan bilgilendirme videosu yaparken bile edit yapıyorum. Bir abone olun siz de ya. Bak zaten normal videolarda 40 dakikalık videoları indiriyorum.
15-20 dakikaya. Öyle edit yapıyorum. Bilgilendirme videosunu edit yapıyorum. Şu kardeşinize, arkadaşınıza bir artık abone olun ya. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Abi olmaz böyle.
Augments provide moments of high-stakes decision-making
Eklentiler sayesinde oyunda büyük etkiye sahip kara anları çıkıyor. Allah Allah.
that allow you to come up with more strategically creative comps and leads to a
Bu anlar stratejik yaratıcılığı arttırıyor. Bak hele bak. Aynen o sırada D spamlayıp sadece Asla ve Karma oynayan benim canım güzel lobim.
fresh experience game after game.
Umarım yine çelişmezler kendileriyle.
They also unlock endless possibilities from a game design perspective, and we've just scratched the surface on what we can do with them. Of course, augments will change set to set, and a bit in mid-sets, to better complement new traits, units, and thematics.
Burayı hızlıca geçiyorum, anlatıyorum arkadaşlar. Eskiden yoktu bu eklenti oyunun başında işte seçtiğimiz ortasına ve sonunda. Bu eklentiler yoktu. Sonradan TFT'ye gelmiş bir özellik. Ve hani bunu kaldırsak mı kaldırmasak mı diye üzerlerinde çok düşünüyorlardı. Ama dediler ki artık hani oyuncular buna alıştı. Eklentilerle oynamayı, strateji yapmayı, oyuna yön vermeyi seviyorlar. Biz bunu kaldırırsak oyun iyice zaten şansa dayalı bir oyun olacak dediler. Kesinlikle kaldırmamaya karar vermişler. Yani kalıcı olarak eklentiler TFT'de olacak. Aslında bu da bir nevi şansa dayandırmıyor mu arkadaşlar? Yani eklentileri bence karakterleri falan değil, eklentileri de çok iyi bir şekilde dengelemeleri lazım ki yeni set çünkü hani bambaşka olacak. Eklentileri de kesinlikle dengelemeleri lazım, yoksa GG olur oyun.
Augments turns his single target knockup Pulverize into an AoE and gives him a bunch of health.
Onu söyleyeyim de yani.
His other hero augment, Beef Up, gives his Pul the time I'm recording this an entirely new roster of augments. Instead of having blanket effects, hero augments buff a specific unit.
Çok güzel, çok güzel.
These augments allow you to make your chosen hero a superhero, or supervillain if that's more your style.
Tam dediğim muhabbet arkadaşlar.
We're still superfying these augments at the time I'm recording this, but here are a few early samples that are still a work in progress.
Bu eklentiler oyun başından sonuna kadar bir kere sadece çıkıyormuş. Bir kere seçebiliyormuşsunuz. Bir tane işte süper karakter eklentisi seçtik diyelim mesela. Alistar'ın normalde yeteneği bir kişi havaya kaldırırken bunu alan yeteneğini çeviriyormuş. Hepsini havaya kaldırıyormuş.
Into an AoE and gives him a bunch of health.
Çok güzel. Ya buradan şu sonucu çıkarıyoruz.
His other hero augment,
Seçtiğimiz eklentiler gerçekten işte belli komplar gitmek yerine böyle kendi kompumuzu yaratabileceğiz. Bir karakter üzerinden gidebileceğiz daha doğrusu. Yani farklı farklı komplar ortaya çıkacaktır eminim. Şu oyunu severek oynayan birisiyim ama ancak biliyorsunuz hani TFT ilk bir çıkar, millet böyle bir alışana kadar o ne olacak ya ne yapacağım falan modunda olur. Öğrendikten sonra da zaten meta'ya belli başlı komplar girer. Meta sürekli değişir. Herkes lobide genelde 3-4 tane komp gider. Artık hani bu oyunun bu şekilde olmaması lazım. Açıkçası yeni setten, set 8'den ümitliyim. Umarım oyun artık şey yani hani şans değil de daha çok beyin gerektiren bir oyun olur. Umarım gerçekten hani böyle olur.
Beef Up, gives his Pulverize ability max health scaling.
Diğer bir eklenti yeteneğin hasarını cana göre arttırıyor. Çok güzel.
There will also be hero augments for our villainous threats.
Mesela full tank Alistar yapıp bir yandan da vurmasını, hasar vurmasını sağlayabiliriz.
They're also called hero augments, because even bad guys deserve a chance at playing The hero. For instance, Supersize grants Zac a ton of health, literally 2,000, and immunity to crowd control, while also giving you a Zap.
Oo. Yoksa tank metası mı geliyor? Dur dur dur. Laflarımı geri mi almalıyım?
Since both Zac's ability and his passive have max health scaling,
Acaba Karma'dan daha kırık bir şey mi geliyor lan? Bu ne oğlum? 1v9 attı char. Full tank 1v9 atıyor. Karma'nın yandan yemiş versiyonu gibi.
this augment makes this threat exactly that.
İşte abi dediğim gibi olay benim dediğime geliyor gerçekten. Bu da canlı bir örneği. Dengeleme şart, anladın mı? Bu kahraman eklentileri arasında en bozuğu şu az önce Zeki gördüğümüz eklenti tarzı bir şey olursa ne olacak? Bunu oyun içerisinde bulan adam yaşayacak. Yine oyun şansa bakacak. Bunu bulan adam kazanacak oyunu abi. Böyle olmaması lazım. Umarım dengelerler yani.
Augment rounds, but they're only offered once per game. And they're offered to all players at the same time, providing different options for you to choose from.
Bir saniye dur, bunları okuyalım. Burası çok önemli. Yuumi savaşın başlangıcında işte müttefiklerine %20 ilave saldırı hızı verir. Bir tane Yuumi kazansın diyor. Güzel bu arada. Hani Yuumi'nin de kendisinin içte ne bileyim artık kalkan can basar. Belki saldırı hızı verir. Eğer saldırı hızı veriyorsa beklentiyle birlikte çok daha güçlü olur. Diğeri ne diyor? Savaşın başlangıcında Annie ve müttefikleri 20 yetenek gücü kazanıyormuş. 3 katına çıkar diyor. Neye göre 3 katına çıkar diyor. Orayı anlamadım. Galiba canının yarısı kadar işte darbe aldıklarında 3 katına çıkar diyor bu yetenek gücü. Bayağı iyi. Üçüncü eklentimizde de diyor ki savaşın başlangıcında Rell ve müttefikleri 20 ilave zırh ve büyü direnci kazanır ve her kullandıklarında, hani bu yeteneği kullandıklarında 5 tane daha fazla kazanırlar diyor. Güzel. Bu da işte şey tanklaştırır falan bayağı. Yine Rell olacakmış. Güzel. Devam edelim. Diğer eklentilerimize bakalım. Sonra her saniye 3 mana kazanıyormuş. Ve her 3 kullanımın sonunda da yakın olduğu hani müttefiklerine böyle bitişik yani dizli müttefiklere 10 yetenek gücü veriyormuş. Bak bu güzel. Bu güzel abi. Çakacaksın Sona'ya bir tane Sojin Mojin, tamam mı? Bulacaksın bir şey, bir vereceksin. Tak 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 tak, bir de büyücü tarzı bir şey oynadın diyelim. Hepsine yetenek gücünü verecek. Çok OP olacak. Bunu beğendim yani. Ondan sonracıma efendim aha. İşte bak şu kırmızı olan işte galiba arkadaşlar süper kahraman eklentisi ya da süper kötü eklentisi. Kırmızı olduğuna göre süper kötü olduğunu varsayıyorum. Cho'Gath 90 büyü direnci kazanmış ve başlangıç büyü direncinin %30'unu diğer müttefiklerle paylaşırmış. Yani 90 büyü direnci oradan alsa, bir de işte Declaw falan versek, atıyorum 300 büyü direnci olsa yaklaşık. 100 büyü direncini de müttefiklerine verse, bir de mistik tarzı bir buff herhalde olmaz diye <laughs> düşünüyorum. O zaman AP'ler sıfır vurur yani. Anladın mı? Yani oyuna yön verebileceğiz bu eklentiler sayesinde. Karakterleri iyice güçlendireceğiz. Kritik durumlarda, elzem durumlarda. Lobide diyelim çok AP giden var. Bir eklenti geldi. Tak al. Son augmentimiz de bak bu güzel. Bildiğin Yordle efekti veriyor arkadaşlar müttefiklere. %25 dodge'lama şansı veriyorlar. %25 az değil bu arada. Gerçekten az değil. Az gibi gözüküyor ama değil arkadaşlar. Diyor ki işte bak kahraman eklentileri hani 3 tane eklenti çıkıyor ya bize. O eklentinin birinde yer alıyor. Ama oyun boyunca Dediğim gibi baştan sona bir kere çıkıyor.
But they're only offered Once per game.
İşte bana geldi ona gelmedi durumu da yok arkadaşlar. O çok güzel gerçekten. O mesela bana kahraman eklentisi çıktı diyelim. Diğerlerine de çıkacak. Onu güzel yapmışlar. Burayı da okuyalım. Burayı da okuyalım. Eninin kalkanı ona saldıran düşmanlarına artık 100 bir hasar veriyor. Bak bu da iyiymiş ya. Dikenli yelek falan olsa. Demek ki Eni tank yeniden geliyor. Eski set kaçtaydı? Set 3'te miydi? 4'te mi? Bir ara vardı bir sette Eni tank. Güzel oluyordu gerçekten. Demek ki tekrar gidiyor. Büyücü kompunun yeni frontline'ı hayırlı uğurlu olsun. Diğeri neymiş? Yasuo %10 ekstradan can çalma kazanıyormuş ve Hasagi yeteneğiyle verdiği hasarın %50'siyle iyileştirme alıyormuş. Wow. Bak bu iyiymiş. Bu iyiymiş. Bu bayağı iyiymiş. Yine Yasuo carry mi geliyor oyuna? Yeter ya artık. Böyle bir augment geldi mi? Bence bu sefer Yasuo 2-3 goldluk bir şey olur. Tahminimce 5 goldluk olmaz diye düşünüyorum. Şunu dur anlamadım bir tık. En güçlü Ezreal'ınız en yakınındaki bir müttefikine savaşın geri kalanı boyunca geçici bir şey veriyor. O ne demek? Böyle eser anlamına geliyor ama yani düşündüğümüz böyle o tarz o eser anlamında değil yani. Böyle İngiliz kafasıyla düşünürsek ne olur? Bir güç, özellik, buff gibi bir şey veriyor herhalde. Yani çok anlamadım burayı. Yani hazırlık okumadım. Kusura bakmayın. <laughs> Bu olduğu kadar artık. Ama büyük ihtimal buff veriyor işte, neyse. Mortdog'un konuşmalarını 12 dakika boyunca izlemek istemiyorum. Daha önceden izlediğim için ben şey yapmak istemiyorum. Aynı videoyu izleyip hiç konuşmadan video çekmek istemiyorum. Burada işte şakalar, komiklikler, espriler dönüyor.
Threats do not benefit from fielding other
Evet. İşte bu FETÖ'cü char'lar bir buff falan açmıyor. Tamam mı? Böyle işte aynı anda iki tane koyun diyelim. Herhangi bir buff falan açmıyor. Ama galiba çok güçlü, iğrenç, bozuk olacak. Ejderler yerine de işte bu süper kötüler var. Anladınız mı? İşte onlardan biri Zac, Rammus, Bel'Veth.
no other traits.
Süper kötülerimiz bunlar.
To compensate, these units are more powerful than other units. You can still field any number of them, which makes them like a good rain boot.
Anima timi diye bir birimler varmış. Çatışma sırasında rakibi alt ettikleri ilk seferde yük kasıyorlarmış.
It's a takedown during combat. They pause, gaining a stack of fame, attack damage that increases at each trait breakpoint.
Bu yük de yetenek ve saldırı gücü veriyor.
If stacking big numbers like you could with Veigar and Fates is your game, look no further than Anima Squad.
Güzel güzel.
And
Böyle yük kasmalı şeyleri ben çok seviyorum ya. Mesela eklentiyle de bunu güçlendirebiliyormuşuz.
all Ground, for example. Sure, they may not be the most heroic heroes, always scheming to pull off a big heist, but they get the job done.
Yeraltı birimleri sürekli soygun bilmem ne falan kahraman gibi durmuyorlar. Ha, soyguncu tipler tamam.
It just may not be the job you want it done.
Yeni Mercenary kompumuz hayırlı olsun.
The Underground are a group of rapscallions that are perpetually attempting a heist.
Parlak pul ya da Mercenary diyebiliriz galiba bu kompa. Soygunu anladık direkt.
With each player combat, you will move towards completing your heist, getting one progress for a win and two for a loss.
Kesin altın, eşya meşya bir şey kazandıran bir eklenti olacak. Tamam arkadaşlar, yani bu bildiğin Mercenary kompunun yenisi. Mesela loose stick gideceksin bunu, sonra işte patlatacaksın. Gideceksin gideceksin gideceksin, patlatacaksın, sonra güçlendireceksin.
Each time you hit 7
O dur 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 dur. Orada bir şey gördük. Bunlar Legendary gibi gözüküyor. Bu süper kötü kahramanlar. 5 goldluk char olarak değil de galiba 9 level'da, yani %16'da 4 goldluk olarak alabileceğiz sanırım bu charları. Her 7 ilerlemede bir soygun ödülleri geliyor arkadaşlar yeni Mercenary kompunda.
time you hit 7 progress, you and your crew Are offered some heist rewards, but it's up to you to take what's offered or to hold out for more powerful rewards. Just make sure you can complete your heist before you get carried away to
Tamam, bunu bak bir şey diyeyim mi? Ben sardırıyorum hiç Mortdog Bey'in açıklamasını devam etmek istemiyorum. Gerçekten bu yeni Mercenary Comp arkadaşlar. Daha eğlenceli bir şey olacak. Oğlum Radiant item seçtiriyor lan. Diyelim mesela çok sağlam lose streak falan attık ya da işte o soygunu ilerlettik falan böyle. Çünkü lose streak yaptığımızda her kaybettiğimizde 2 ilerleme alıyoruz. Yani bu comp'un da olayı klasik şey olacak arkadaşlar. Lose alacaksın, alacaksın, alacaksın. Buradan aldığın itemlerle comeback yapıp oyuna döneceksin. Böyle işte sınırları zorlayan bir comp olacak. Benim çok yakın tanıdığım bir arkadaşım var. Sever böyle comp'la oynamayı. Muhtemelen çok oynayacak set 8'de bunu.
Fight to the bitter end and then some to uncover, such as the steadfast Ox Force that will fight to the bitter end and then some. This crew is led by Gun Maestro and Sad Boy Aphelios.
Oyunda da işte farklı farklı ekipler olacak arkadaşlar.
Steadfast
Her ekibinde galiba bir lideri, ekip lideri olacak ve bu ekip liderine de ekstra böyle LoL'deki gibi böyle yetenek güçlendirmeleri ya da yetenek seçimleri yapabileceğiz. Mesela gördüğünüz gibi Aphelios'a işte 3 skill'den birini seçip işte bir şeylerini güçlendireceğiz. Atıyorum şunu seçtiğimizde ultisi işte klasik ya CC'liyordur, biri alan hasar vuruyordur. Şu en sağdaki de can çalmaya benziyor. Yani LoL'den baz alırsak.
whose
Ya bak şu BC'yi gördüm, yine moralim bozuldu.
customizable trait. Admin allows you to configure the cause and effect of your admin program, aka the trait.
Yani bir karakterin skill'inin özelliğini bile şey bir sonuca bağlayabiliyoruz yani.
With admin, you'll be able to pick a cause, for
<laughs> Mesela oyunun başında bir gold atsın diye seçiyoruz. Diyelim 48 gold'uz arkadaşlar. Rakiple karşılaşacağız. Diyoruz ki ya karşılaşacağımız rakibi kesinlikle işte yenerim, winlerim. Winlediğimizde bir gold oradan atıyor diyelim 49 gold'uz. Ekonomiye çıkmamız lazım 50 golda. Tak seçiyorsun işte çalışmanın başında bir gold ver bana diye. Yani gerçekten işte böyle olsun lan bu TFT. Böyle olsun amına koyayım. Gerçekten yani birazcık şöyle sınırları zorlasın, beyni zorlasın. Böyle istiyorum ben bu oyunu ya. Gidip böyle maymun gibi 5 level'da amına koyayım. D tuşunu kırıp karma falan üçlemeyelim ya. Gözünüzü seveyim. Yani aptal aptal comp'lar gelmesin. Umarım dengeli olur. Sıçmazlar.
Gold.
Gayet güzel. Yani video da çok uzadı arkadaşlar. Devam etmek istemiyorum çok fazla. Genel olarak hero'ları falan göstereyim. Burada işte konuşuyorlar. Benim tarzı analiz falan yapıyorlar. Buradan dinlemek isterseniz videoyu izleyebilirsiniz. Bu benim kendi analiz videom olduğu için videoyu sonuna kadar size izletmeyeceğim. Benim analizim bu yönde, düşüncelerim falan. Set 8, ha tarihi vermedim. Tarihi vereyim. Aralığın başı gibi arkadaşlar. Set 8 TR'ye, West'e falan gelmiş olacak büyük ihtimal. 15 Kasım'da PBE sunucusuna ise kesinlikle geliyor. Full PB'de falan oynayacağım. Canlı yayınlarımı da kaçırmayın. Açıklamada linki bulup gelebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.